It's a great organization, Mister Nakatani.
I really appreciate it. Our organization has organized it. Ferit Bey, Engin Bey, geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Davetiniz için biz teşekkür ederiz Bay Nakatani.
Türkçem çok kötü. Özür dilerim.
Sizin Türkçeniz benim Japoncamdan çok çok daha iyi.
Hoş geldiniz hanımefendi. İçecek bir şeyler alır mıydınız?
Alkolsüz ne var?
Peki, böyle meyve suyu var. Buyurun. Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Ne işin var burada?
Kusura bakmayın Ferit Bey. Mesai saatleri dışında ne yaptığımı patronuma rapor etmiyorum.
Ben sadece ne işin olduğunu merak ettim. Japon kültürüne meraklısın.
Meraklıyım tabii. Benim çok çeşitli ilgi alanlarım var. Hayatımın sadece sizin mutfağınızdan ibaret olduğunu düşünmüyorsunuz umarım.
İyi eğlenceler Nazmiye.
İyi eğlenceler Ferit Bey. Her yer senin tapulu malın çünkü. Buraya da karış.
Nedir?
Ferit gelmiş. Her zamanki gibi ortağı Nakatani'nin yanında. Engin var bir de. Pusula Holding'den başka kimse yok. Nakatani de eşiyle gelmiş. Kadın Japoncadan başka bir dil bilmiyor.
Girelim. mister Nakatani. Konnichiwa.
こんにちは。
Hanımefendi. Efendim eşim Demet. mister Nakatani.
こんにちは。
Konnichiwa. Konnichiwa.
Bay Nakatani, böyle güzel davetler olmasa inanın sizi göremeyeceğiz. Yani şunu söylemek istiyorum, İstanbul'u her ziyaretinizde ortağınız Ferit Bey sizi misafir ediyor, üzülüyoruz.
Ne söyleyeceksen çabuk söyle Hakan.
Ferit Aslan, gerçekten genç, başarılı, yetenekli bir iş adamı. Aa, konut işinde de gayet iyi. Ama siz de takdir edersiniz ki biz de marina işinde gayet iyiyiz. Ferit şirketini yeni bir maceraya sürüklüyor. Umarım üstesinden gelir.
Hakan, bu iyi hazırlanılmamış konuşmanı daha ne kadar dinleyeceğiz?
<clears throat> mister Nakatani, size şunu söylemek istiyorum. Türkiye'deki iş ortaklarınızı yanlış seçtiğinizi düşünüyorum. Başka alternatifleri de değerlendirmeniz gerek.
フェリットさんとは長年築き上げてきた関係があります。申し訳ありませんが、今のお話だけでその関係が崩れることはありません。今日はお越しいただいて本当にありがとうございました。
Ferit Bey'le uzun yıllardır sürdürdüğümüz bir iş ortaklığımız var. Ayaküstü kurulmayan bu iş ortaklığı ayaküstü bir sohbeti de bitecek değil tabii ki. Size davetimize katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hanımefendi.
Görüşürüz.
Ne yaptınız?
Çok affedersiniz.
Dikkat edin.
Hanımefendi, bu nasıl bir dikkatsizlik? Bu beyefendinin kim olduğunu biliyor musunuz?
İstemeden oldu. Çok özür dilerim.
Özür dilemeniz sebep olduğunuz faciayı düzeltmeye yetmiyor hanımefendi. mister Nakatani...
mister Nakatani İstanbul'da benim misafirim ve hanımefendi de benimle birlikte.
E, öyle mi Ferit Bey? E, çok özür diliyorum. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. Bir de sizin misafirlerinizmiş. Ben ne söylesem de durumu toparlasam.
Bir şey söylemene gerek yok. Rica ediyorum partinin sonuna kadar başka rezillik yap. Bak eğer istersen şoförle seni eve bıraktırabilirim.
Gerek yok. Ben kendim geldim. Kendim gidebilirim.
Tamam, sen bilirsin. Mümkünse daha fazla içme, olur mu?
İyi de ben hiç...
İyi eğlenceler Nazmi.
Sensin Nazmiye.
Hanımefendi, buyurun bunlar alkolsüz.
Hangisi alkollü?
Ee, bu ev o.
Dur. Tamam. Teşekkür ederim.
Ya Ferit, şu konuştuğun kız kim?
Nazmiye Hanım, evdeki aşçı.
Evdeki aşçı mı?
Ne oldu Engin?
Önemli bir şey yok.
Engin, ne oldu?
Ya şu dün gece gittiğim mekan var ya, zengin abisi kızlarla iş adamlarının buluştuğu. Oradaydı. Öyle seksi elbiseler giymiş adamlarla takılıyordu.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Moshivake gozaimasen. Hontou ni moshivake gozaimasen.
大丈夫ですよ。
Arigato gozaimasu.
Siz Japonca konuşabiliyorsunuz.
Çok iyi konuşamıyorum aslında. Ama kültürünüzü çok seviyorum, çok merak ediyorum. O yüzden de derslere gidiyorum.
Çok güzel. Lütfen bize katılın.
Gerçekten mi?
Buyurun.